Evet, bugün Düzce'deyiz. İpek Yolu Trail koşusundayız. 13 kilometre koşacağız.
Düzce'mize hoş geldiniz demek istiyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Yarışın 3. kilometresindeyiz. Şimdiden canımız çıktı. Merhaba. Yarışın 5. kilometredeyiz. Toprak yola geçtik. 8 kilometreyi bitirdik. Çok zor parkur. Tam hızımızı alıyoruz. Rampa çıkıyor. Merhabalar abicim.
Çıkarası benim gibi güzel.
Evet, koşumuzu bitirdik. 13 kilometreyi 78 dakikada tamamladım. 13 kilometrenin yaklaşık 6 kilometresi kadar yokuştu. İrili ufaklı çok inişli çıkışlı bir parkuru vardı. Hani bilseydim 20 kilometre düz yolda onu seçebilirdim. Ama neyse, bu da ayrı bir tecrübe oldu bizim için. Güzel bir etkinlikti. Teşekkür ediyorum.